Her kardeşimi Cumhur İttifakı
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Filistin halkının ve işgal altındaki yurt topraklarının zulmün pençesinde hunhar saldırı ve operasyonların odağında bulunduğunu bildirdi. İsrail'in saldırıları sonucu sayıları 30 bin aşan sivil ve masum Filistinlinin hayatını kaybettiğini belirten Bahçeli, bölgedeki insani felaketin hazmetme ve tahammül kapasitesini geçtiğini vurguladı. İsrail'in Filistinlerin hayat ve varlık haklarına karadan ve havadan ölüm yağdırdığını, haysiyet ve hürriyet gibi temel insan haklarının yok sayıldığını belirten Bahçeli, mübarek Ramazan ayında İsrail ile Filistin arasında ara çözüm değil kalıcı ve kesin çözüm vasatı oluşturulmalıdır. İlk sahurla birlikte hukuki, siyasi, insani, vicdani ve İslami ölçüler kapsamında muhkem barış projesi tezahür ve tedarik etmeli, Türkiye bu konuda öncü rol oynamalı dedi. Bahçeli, Ramazan ayının bereketiyle Filistin halkının gözyaşlarının silinmesi, Mescid-i Aksa'nın hüzün ve ıstırap devrinin kapanması gerektiğini bildirdi. Ramazan ayının toplumsal dayanışmaya vesile olmasını da dileyen Bahçeli, bu çarpıklığın önüne geçmek için kim zordaysa elinden tutalım, ekmeğimizi bölüşelim. Hayır ve hasenette yarışalım, şer ve şiret emeller karşısında tek yürek olalım. Zekat, fitre ve sadakalarımızı ihtiyaç sahibi insanlarımıza muhakkak ulaştıralım. Diyorum ki Allah bez baki hevestir, galip olan yalnızca Allah'tır. Zalimlerin ve zulümlerin akıbeti mahve perişanlıktır ifadesini kullandı.